Minnoş ve Pati'nin Erciyes Macerası. Şehirde, büyük bir apartmanda yaşayan Minnoş adında meraklı bir kedi varmış. Minnoş, en iyi dostu olan sevimli ve neşeli köpek Pati ile birlikte her gün pencerenin önüne geçer, dışarıyı izler, hayaller kurarmış. Ama Minnoş'un en büyük hayali, yıldızların altında uyuyup, rüzgarın ağaçları nasıl salladığını dinleyerek bir gece geçirmekmiş. Bir gün Minnoş, Pati'ye dönüp heyecanla, "Pati, doğada bir maceraya atılmaya ne dersin? Hep birlikte kamp yapabiliriz." Pati neşeyle kuyruğunu sallamış. "Harika fikir, nereye gideceğiz?" Minnoş gözlerini uzaklara dikerek hayalini kurduğu yeri söylemiş. Erciyes Dağı'na. Hem tertemiz bir hava varmış hem de yıldızları çok net görebiliyormuşsun. Pati kabul etmiş. O günün akşamında çantalarını hazırlamaya başlamışlar. Minnoş en sevdiği battaniyesini, birkaç oyuncak faresini ve balıklı mamalarını çantasına koymuş. Pati ise kemiklerini, küçük bir kamp çadırını ve su şişelerini almış. Sabah otobüse binerek yola çıkmışlar. Yol boyunca Minnoş heyecandan gözlerini kapatıp hayalini kurmuş. Kocaman gökyüzü, serin bir rüzgar ve sıcacık bir kamp ateşi, Erciyes'in eteklerine vardıklarında onları serin ve temiz bir hava karşılamış. Minnoş derin bir nefes almış. "Burası hayal ettiğimden de güzel." İlk iş olarak çadırlarını kurmaya başlamışlar. Çadırın direklerini taşırken Minnoş ipleri çekiştirerek yardım etmiş. Biraz uğraştıktan sonra çadırı kurmayı başarmışlar. Çadırları hazır olunca biraz çevreyi keşfe çıkmaya karar vermişler. Ormanda dolaşıp kelebekleri kovalamışlar. Minnoş kayaların üzerine çıkıp yüksekten aşağıyı izlemiş. Pati ise büyük çam ağaçlarının arasına girip çıkmış. Bir ara Minnoş bir sincabı fark etmiş ve onun peşinden koşmaya çalışmış ama sincabın ağaçlara nasıl hızla tırmandığını görünce vazgeçmiş. "Çok hızlı, onu yakalayamam," diye gülmüş Minnoş. Pati de gülerek, "Ama denemek güzeldi, değil mi?" demiş. Akşama doğru kamp alanlarına dönüp kamp ateşi yakmışlar. Pati dalları taşırken Minnoş da kuru yaprakları toplamış. Ateş yanmaya başladığında sıcaklığıyla içlerini ısıtmış. Minnoş balıklı mamalarını yemeye başlamış. Pati ise en sevdiği kemiğini çiğnemiş. "İşte tam hayal ettiğim gibi," demiş Minnoş, yıldızlara bakarak. Gökyüzü yıldızlarla doluyken ikisi de yan yana uzanmışlar. Hafif bir rüzgar esmiş, ağaçların yaprakları hışırdamış. Minnoş Pati'ye sokularak mırıldanmış. "Sen olmasan bu kadar güzel olmazdı." Pati gülümsemiş ve dostuna sarılmış. Çünkü en güzel maceralar en iyi dostlarla yaşanır.
Gece boyunca Minnoş ve Pati yıldızları izlemiş, çadırlarına girip uyumuşlar. Sabah güneşin doğuşuyla uyanmışlar. Kahvaltılarını yaptıktan sonra eşyalarını toplayıp şehre dönmek için hazırlanmaya başlamışlar. Otobüse binmeden önce Minnoş son bir kez daha dönüp bakmış ve "Buraya yine geleceğiz, değil mi Pati?" Pati kuyruğunu sallayarak "Kesinlikle. Daha keşfedecek çok yer var" diye cevap vermiş. Böylece Minnoş ve Pati unutulmaz bir macerayı geride bırakıp eve dönmüşler. Ama ikisi de biliyormuş ki bu sadece bir başlangıç.